Evet, bunları çıkardım. Şuradaydı. Birini çıkardım. Bir odayı boşalttım da. Burayı boşaltamadım. Orada biraz daha fazla var. Şimdi ne yapacağız? Temizlik. Traktör geri geri gelecek. Buradan atacağız. Vallahi üşüdüm. Esiyor esiyor. Aşırı soğuk. Gelsin bakalım traktör. Şuradan biraz daha atabilirsem atsam mı? Evet, bir remork aldık. Böyle. Böyle oldu. Buradan bir remork daha çıkar herhalde. Evet. Devam.
Abi zaten benim çıkarttığım şey orada mı?
He?
Benim tulum gibi
Şey aldı. Hasan abi aldı. Kapının oraya koydu. Bura iki tane şuraya demir yapacağız. Şuradan şöyle. Ondan sonra atacağız. Şu an buraya ihtiyacımız yok. 80 danamız var ya. Yarın dışarıdaki gübreleri burada taşıyacağız. Şey gübre diyorum. Balyaları. Burası temiz. Burayı temizleyemedim de. İhtiyaç yok şimdilik. Bura temiz. Burayı temizledim. Bura altına palet koyup yem koyabiliriz. Şuraya gelecekler. Başka bir şey yok.